Merhaba dayikê min rûmet, xwişkê min hêja, merhaba jinên azad, ji dilê min silavên germ ji we re. Merhaba kardeşlerim, merhaba değerli annelerim, kız kardeşlerim, özgür kadın arkadaşlarım, hepinize merhaba. Hepinizi yürekten, sevgiyle, saygıyla selamlıyorum.
Yaklaşık iki buçuk yıldır seçime yönelik her türlü hazırlığı yaptık ve teknik boyutuyla tüm çalışmalarımızı tamamladık. Ee, kadın özgün noktasında da aslında biz e, yaklaşık elli gün önce, yani iki aya tekabül eden bir süre öncesinden e, kadın özgün toplantılarımızı, kadın çalışmalarımızı hayata geçirdik. Akabinde de e, genel çalışmalara başladık. Çalışmalarımızda işte büro açılışlarımız oluyor. Şu an genişleme komisyonuyla birlikte çalışmalar yürütüyoruz, çat kapı çalışmaları yürütüyoruz ve bugün gördüğünüz gibi miting düzenledik. E, atmosfer aslında her seçim kendi özgün koşullarında değerlendirmeli ama biz bu havanın yedi Haziran sürecini aşan bir hava olduğunun farkındayız. O yüzden Van'da amasız fakatsız sekiz sıfır yapacağımızın inancıyla bu çalışmaları yürütüyoruz. Bugün alandaki coşkuyu siz de görüyorsunuz. Gerçekten e, bu mücadelenin e, öznesi olan kadınların öncülüğünde hayata geçirilen bir miting ve biz kadınlar bu iktidarı devireceğiz. Buna yeminliyiz. Bu doğrultuda çalışmalarımızı yürütüyoruz.
Alanlarda aslında en çok kadınlar vardı. Mahallelerde, evlerde, sokaklarda en çok kadınlar var. Çünkü biliyorsunuz yirmi bir yıldır gerçekten hem gençlik üzerinden hem kadın üzerinden en büyük zulüm yapıldı. Katledildi kadınlar, kadınlar evlere sıkıştırıldı. Bundan dolayı kadınlar en çok coşkuyu gösterenler ve bugün alanda da görüldüğü gibi kadınlar en çok iktidarın, yani on dört Mayıs'ta iktidarın gitmesi için ellerinden geleni yapıyorlar. Ee, bazı gezi, gezilerimizi yaptığımızda e, iş yerindeki kadınlara gidiyoruz. Mesela onlar büyük desteklerini bize verdiklerini ve iktidarın gitmesi için bize güç vereceklerini, bizim de bizim üzerimize düşeni yapmamız gerektiğini söylüyorlar. Aslında hedefimiz bellidir. Biz sekiz sekiz gö- götüreceğiz diyoruz. Yani sekiz sıfır götüreceğiz. dört kadın, dört erkekle birlikte meclise gideceğiz ve bu, bu halkın Bize söylediği. Bir, bu havada zaten bugünkü mitingimiz de ortadadır zaten. Kesinlikle kesinlikle biz sekize sıfır gideceğiz diyebiliriz. Çünkü gerçekten bu iktidar yani hem kente hem Türkiye'ye hem Kürdistan'a uygulamadığı şiddet kalmadı. Bunun için buradan da söylüyoruz onlara, onlar gidecekler, halk burada kalacak.
Hûn jî dibînin îro mîtînga jinan me li dar xist, lê gel tevahî li vê derê ye. Çünkü Kurd wek jin, mêr, ciwan ferq naket, Kurd her Kurd e. Em jî bi hemû civaka xwe, bi hemû ciwan, jin, zilam ferq naket, bi hemû pêkhateyê xwe em li vê derê ne. Hûn dibînin coşeke gelek mezin heye. Ev jî ji niha ve encama çardehê Gulanê nîşan det ku em ê bi serfiraziyeke gelek mezin dawî li vê pêvajoyê bînin. Yani ji destpêkê heta niha dema em lê dinêrin heştê û heşt teqez e, yani ji bin vê nakevîtin. Ev hêz, ev qudret, ev qewet vê yekê nîşan det. Yani ev nêzîkî sed salan e zulmek li ser Kurdan heye, lê van bîst û yek salên dawiyê de bi desthilatdariya faşîst û jinkuj û kurdkuj ya A K P û M H P'yê gelek destkeftiyên jinan hatin desteserkirin, hatin tepeserkirin. Daxwaziya wan ev e ku bi azadî jiyana xwe bidomînin. Di xebatê de ji bo wan qadên îstihdamê hebin ku bixebitin, aboriya xwe ya azadî dest bixin. Hûn dizanin piştî ku vê ev desthilat hate ser rêveberiyê çi kir? Jin malê de asê kirin. Jin naxwazin malê de asê bin, dixwazin bi hemû rengên xwe, bi hemû daxwazên xwe li qadan bin.